Gönüller bir, ünlüler sıfır. Batuhan Ardahan'a karşı. Hazır. Batuhan mı Ardahan mı?
Aferin Arda, hadi.
Ünlüler mi gönüller mi alacak bu sayıyı? Hikmet'le ilk sayıyı almışlardı. Gönüller takımı ve Batuhan
Yat yere yat. Yat yere yat.
gücünün tamamını resmen veriyor.
Aferin Ardo, kayıyor kayıyor.
Ardahan dayanıyor. Ben ne diyor? Ardahan Ogeday ile bir diyalog halinde kenarda.
Aferin Arda. Ogeday yatır, yattı burada.
Ardahan da iyi kilitledi kendisini.
Tanıyamadım ya. Biz ona benziyoruz.
Batuhan
Bravo Batu.
elinden kaymasını istemiyor iplerin.
Ardahan gidiyor.
Arda çok Batuhan çok zorlanıyor.
Ardahan da herhalde bu seviyede kalırsa kumlarla kendisine bir yatak yapıyor. Kuma gömecek birazdan kendisini. Alevler Gönüllüler takımına daha yakın.
Aferin Arda, hadi çek oğlum, çok iyisin.
Ardahan şimdi atakta.
Çek Adanalı be. Ya Adanalı mısın hadi.
Batuhan çok zorlanıyorlar. Suratlarındaki ifadeyi görebilirsiniz.
Ardahan konuşma, oyuna konsantre ol.
Nisa Ardahan'a konuşma, oyununa odaklan diyor.
Ogeday.
Bizim sayımızı alalım.
Dizine dizine, bacağına kitle.
Bacağını, it sağ bacağını, it sağ bacağını kayıyor, it sağ bacağını. Sağ bacağını it, it, it kendini yukarıya doğru. İt.
Batuhan zorluyor, Ardahan dayanıyor.
Şimdi Arda.
Bak oraya tabanını soktuğun an olay bitecek. Sonra şuraya. Sağ ayağından bahsediyorum. Sağ ayağından bahsediyorum.
Aferin, aferin.
Çek, kayıyor, çek, çek, çek.
Batuhan, Ardahan.
Ardahan çek.
Resmen iki isim de birbirlerinin açığını arıyor. Ufak bir pozisyon değiştirmede bile ipler boşa çıkabilir.
Ayağını öbür tarafa al. Ayağını sol tarafa, sol tarafa kaymayan yere al.
Ogeday'ı gönderdiler, Hikmet geldi.
Adem de burada.
Arda, gücün sağ ayağında olsun. Bunu geriye çek. Toprağa sok.
Batuhan direniyor.
Şimdi, şimdi, şimdi dediğimi yap, şimdi dediğimi yap. Bırakma. Bırak, bırak.
Batuhan ve Ardahan.
Kalçayı bu tarafa getir. Evet. Evet.
Sayı kime gelecek? Ardahan pozisyon değiştiriyor. Batuhan yaklaştı.
Evet. Evet.
Riskli bir hamle geldi Ardahan'dan.
Çek bir daha hamle. Bırakma, bırakma, bırakma.
Batuhan mavi bayrağı alevler yaklaşıyor gidiyor. Demir var bir gondol gibi gidip geliyor.
Kalçayı buraya. Babuş, kalçayı bu tarafa. 1, 2, 3. Şimdi.
Ardahan atak yapmak için hazırlık yapıyor ama bu hazırlıklar da ip boşa çıkıyor.
Şimdi Babuş. Evet, evet, evet.
Ardahan geriye geriye götürmeye çalışıyor kendisini.
At şimdi.
Batuhan çok yaklaştı. Alevler mavi bayrağın yanında.
Çek, bizde kalsın. Beklet, yorulsun. Beklet.
Ardahan direniyor. Batuhan zorluyor.
Ünlüler sayıya yakın. Ardahan direniyor vermemek için. Buradan döndürebilecek mi? Çok zor bir pozisyonda. Merve ve Atakan Batuhan'a beklediyor. Kenardan da tabii yarışanlara hep taktik veriyorlar. Ardahan ve Batuhan. Ardahan, Batuhan! Batuhan rakibinin bayrağını düşürüyor. Skor 1-1.
El de işte çok kaydım.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Çok iyi direndin, bravo.
Yağmur sevincimi yap. Yağmur sevincimi yapabilir. Yağmur sevincimi yapabilir miyim? Bir dakika.
Hadi evine. Evin önünde oyna kumunu hadi.
Bu sana gelsin Yağmur.
Herkes de konuştun ya.
Bravo, bravo, bravo. Sen orada takıldı sandın. Orada Ardahan çekiyordu. Görmediğin için normal.
Şu an. Niye iyi oldu biliyor musun?
Tamam ama ona iyi bak.
Güzel olmamış ya, güzel olmamış.
Bizden kim alırsa diğerlerini yeneceğiz. Şu an Batuhan bitti. Batuhan bitti. Perviz bitti. Şimdi Adem'i de bitirecek. Adem'i de bitirecek.
Hatalardan dolayı yoksa güç olarak eksiğin yoktu.
Evet.
Kalça atamadım. Her attım kaydı.
Gerginliğini sağladı. Dümdüz kaldın ya, o dizlerine kilitlediğinde sen elinde
Evet, kullanmadım.
Batuhan'ın önü komple kum oldu. Kumda kaldı.
Kilitledim.
Onun önü çok şeydi yani. Çok
Ayak kaydı.
Adem abi gelsene bir. Bak sana bir şey söyleyeceğim. İnanamayacaksın. Kulağım şimdi. Yorulmuyorsun. Yorulmuyorsun. Hiç. Nefesli hiçbir şey yok. Kollarım doldu bir tek ama daha 10 dakika daha giderdim. Şeyden sonra ayakların bir yerden sonra böyle böyle geliyor ya. Seni ittiren şey ne oluyor biliyor musun? Ayakların değil. Dirseğin.
Dirseğin
Bak dirsek hemen kumun içine girdiği için long diye sokuyorsun. Hoppa.
Tabii dirseğinle kalçan.
Hemen kitle bir daha. Sonra tık tık.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ayaklarını yan taraflara bastığın zaman ileriye ittin kendini.
Dirsek dirsek.
Böyle oynadım.